Balıkesir'de, özel bir firmaya ait ambulansta uyuşturucu ve tabanca ele geçirildi, üç şüpheli gözaltına alındı. Okan A. otuz üç, idaresindeki otuz dört R bin yüz kırk plakalı ambulansla kent merkezine uyuşturucu getirileceği bilgisine ulaşan Balıkesir Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ile İstihbarat Şube Müdürlüklerine bağlı ekipler, aracı Değirmenboğazı mevkisindeki uygulama noktasında durdurdu. Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Gazete Körfez YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Narkotik dedektör köpeği "Dangal" ile ambulansta yapılan aramada, malzemelerin arasına gizlenmiş bavulun içinde dokuz kilo on dört gram skunk, genetiği değiştirilmiş esrar, ruhsatsız tabanca ve iki şarjör ele geçirdi. Gözaltına alınan ambulans sürücüsü Okan A. ile acil tıp teknisyeni Abdullah Y. yirmi altı ve Cankan E. otuz üç, Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şüphelilerden Okan A'nın aynı zamanda aracın sahibi olduğu, ambulansın sadece özel hastanelere hizmet verdiği ve acil tıp teknisyeni Abdullah Y'nin kamuda görev yapmadığı öğrenildi.